Son dönemde küçük bakkal, market ve gıda pazarlarında yaptığı yardımlarla yerli Robin Hood diye bilinen hayırsever bu kez Düzce'de ortaya çıktı. Aydınpınar Caddesi üzerindeki mahalle bakkallarına giden esrarengiz hayırsever yaklaşık iki yüz kişinin Aydınpınar Caddesi üzerinde bakkallık yapan Ömer Engin, Robin Hood demeyelim biz hayırsever diyelim. Geldi otuz kişinin irili ufaklı borçlarını ödedi. Bu şekilde hayır yaptığını söyledi ve gitti dedi.
Bizim yabancılarla işimiz olmasın. E, geldi bir hayırsever, e, yaklaşık otuz kişinin e, irili ufaklı borçlarını ödedi. E, o şekilde bir hayır yaptığını e, söyledi. E, kimliğini e, ben de bilmemek üzere gizli kalmasından e, konuştu. O şekilde ödedi gitti. Sevenleri bilmiyorum ama bana gelen e, kimliğinin de bilinmesini istemediğine göre bu e, gizli kalmasından yana olan bir kişi ve e, örnek olması gerekir. E, bizim ananelerimize uygun bir şekilde geldi, e, hayrını yaptı, e, gitti. E, biz de e, hayır yapılan kişilere e, bu şekilde borçlarının ödendiğini bildirerek rahatlamalarını sağladık. Sevindiler, dua ettiler. E, geldi. E, şimdi bizim e, cadde üzerine çok fazla küçük market yok, kalmadı. Hep büyük marketler e, maşallah doldu. E, bu şahıslar da genelde küçük bakkallara uğruyor herhalde ki bizi küçük gördü. E, geldi. E, e, daha sıcak yer e, münasebeti güttü herhalde, algısı var. Geldi o şekilde.